Herkese merhabalar arkadaşlar. Karışık sürprizler açıyoruz. Sürpriz yumurtalar, sürpriz kutular ve güzellik setlerimiz de burada. İlk olarak kırmızı Toybox sürpriz kutudan başlayalım. Bakalım içinden ne renk çıkacak? Aa, yeşil çıktı. Ve hangi oyuncak da çıkacak? Sakızı, Goofy ve Subat. Açalım kutumuzu. Evet. Bize bir kalemlik çıktı. Bu bir sincap. Ve bu arada kalem de göstereyim. Bence de kaleme çok yakıştı. Koyalım. Ve ayrıca oyuncak gibi de kullanabiliriz sincapı. Ve geçelim Toto sürpriz yumurtaya. Açalım. İşte oyuncağı açalım. Burada ne değişik bir şey çıktı. Bize böyle bir araba çıktı. Birleştirelim. İşte kahveyi ve beyaz renklerinde bir araba. Sürelim. Nasıl gidiyor? Şöyle gidiyor. Koyalım kenara. Ay. Ve sırada bir Toybox sürpriz yumurta var. Mavi Toybox sürpriz yumurta ve burada da Toybox'un fotoğrafı var. Bakalım bundan hangi oyuncak çıkacak? Açalım. Zaten açıldı kendisi. <laughs> Bir araba daha çıktı. Kırmızı bir araba. Birleştirelim. Birleştirdik. Koyalım ve bunu da sürelim.
Çok hızlı gidiyor. Devam edelim. Bakalım içinden ne renk bir kutu çıkacak. Mavi çıktı. Sıkızı. Ve kutusu. Maggie, Toy Boy ve işte oyuncağımız. Ne tür bir oyuncak çıktı acaba? Birleştirelim. Bize bir fil çıktı. Kırmızı bir fil. Kulaklarına baksanıza. Tamamen her detayı yapmışlar. Koyalım. Şöyle sincapın yanında dursun. Ve bakın burada iki tane sürpriz yumurtamız var. Kızlara ve erkeklere özel. Birisi prensesli, birisi arabalı. Hangisini açalım? Kızlara özel olanını açalım. Prensesli olan. Bakalım içinden ne tür bir sürprizler çıkacak. Ay, yumurta açıldı. Ne kadar oyuncaklar var. Unicornlu bir sticker. Sarı ve kırmızı oyun hamurları. Oyun hamuru kalıpları. W D şu da 9 ve bir ay. Bir de oyuncağımız var. Bakalım oyuncağımızdan ne çıktı? Bize mini kaykay çıkmış. Birleştirelim. İşte kaykayımız ve kaykayın üzerinde de sticker olarak yapıştırdığımız kaykay süren bir çocuk var. Ve sarı renkli bir kaykay sürelim. Ve koyalım. Ve ayrıca oyun hamurlarımızdan da bir kalıp yapalım. Bakalım hangi oyun hamurunu kullansak, kırmızıyı kullanalım. Hadi bir 9 rakamı yapalım.
İşte hazır. Ve koyalım. Bir kenara ve bakalım ne açalım, ne açalım. Bir Ozmo sürpriz yumurta açalım. Cool. Ve gözlüklü bir Ozmo yumurta kafa açalım. Çikolatası da aynı ambalajındaki gibi. Bakalım hangi oyuncak çıkacak. Kıralım. İşte yumurtanın kapsülü. Evet. Bu da kim böyle? Atletik kafalardan bize bu çıktı. Hadi birleştirelim. Kaykaylı bir Ozmo yumurta kafa. Ve bu arada fark ettiyseniz bize kızlara özel sürpriz yumurtadan da bir kaykay çıkmıştı. Ve ayrıca da bugünkü şansımıza erkeklere özel oyuncaklar çıktı. Ve sonra bir Toybox kutuyla devam edelim. Sarı Toybox kutu açalım. Sıkızı ve pembe bir kutu çıktı. Snow, Maggie ve oyuncağı. Bakalım. Bize bir kalemlik çıktı. Geyik kalemlik. Kalemde hemen şöyle göstereyim. Bence bu da diğer kalemlik gibi kalemimize çok yakıştı. Arkası da şöyle. Da kıyafet giymiş bir geyik bu. Koyalım. Hadi bir puzzle'la devam edelim. Bu kutunun içerisinde tam 4 tane puzzle var. Puzzle'ları şimdi birleştirmeyeceğim. Bir kanalımızı izlemeye devam edin. Sonraki videolarda sizler için bu puzzle'ları birleştireceğiz. Tam 4 tane puzzle var. Hem de ayıcıklı puzzle'lar. Koyalım. Ve kızlara özel sürpriz yumurta açmıştık. Bir de mavi arabalı olan erkeklere özel sürpriz yumurta açalım.
Mavi bir sürpriz yumurta. Döndürelim. Bakalım bundan nasıl oyuncaklar çıkacak. Arabalı bir sticker. Yeşil ve sarı oyun hamurları. Oyun hamuru kalıpları D, W, 1 ve C harfi ve oyuncağına bakalım. Bize 14 model gemi çıktı. Birleştirelim. İşte sarı ve mavi renklerinde bir gemi. Ve bu da tekerleri sayesinde gidebiliyor. Ve altındaki çubuğu sayesinde de dik durabiliyor. Ve bir de kızlara özel güzellik setiyle devam edelim. Baksanıza bu güzellik setlerinde neler var. Tarak, tokalar, çanta bile burada. Açalım. İlk olarak çantasını çıkaralım. Çiçekli pembe bir çanta. Açalım güzellik setimizi. Yaprak desenli bir tarak. Arkaları da böyle saçımıza takabiliriz. Hadi bebeğimize biraz güzellik malzemeleriyle biraz saçlarını düzleştirelim. Tarakla tarayalım. Ve tokalarımızla da tutturalım. Şuradan kalalım. Ve kapatalım. Bence bebeğimize çok yakıştı bu toka. Hadi diğerini de diğer saçına takalım. Daha güzel olsun. Ve tokanın yaprakları da gözleriyle çok uyumlu. İşte taktım. Ve bu aksesuarları da çantamıza koyabiliriz. Çantamız ayrıca açılıyor.
Ve açtım. Ve içerisine tokalarımızı ve tarağımızı koyabiliriz. Ayrıca şu kulpunu içerisine atarak böyle de kullanabiliriz. Koyalım. Hadi Chupa chups troller sürpriz topuyla devam edelim. Şurada Prenses Poppy'yi görüyorum. Bakalım içinden ne çıkacak. Açalım. Ve ayrıca çikolatasının üzerinde Chupa chups yazıyor. Kapsül. Açalım. Aa, bize Prenses Poppy çıktı. Filmde Prenses Poppy trollerin kraliçesi. Ve ayrıca çiçek ve ayrıca bir figürü çantamızdan veya cüzdanımızdan asabiliriz. Koyalım. Şöyle dursun. Böyle dursun. Hadi bir de kızlara özel bir sürpriz yumurta daha açalım. Burada pembe elbiseli sarı saçlı bir kız var ve burada da siyah saçlı. Bakalım bundan nasıl bir oyuncak çıkacak. Açalım. Pembe bir kapsül çıktı. Ve açalım. Bakalım ne çıkacak pembe kapsülden. Bize deniz kızlarından. Bakalım hangisi çıktı. Ve bu arada bir de böyle bir sticker çıktı içinden. Tekerleri de alalım ve birleştirelim. İşte bize böyle bir araç süren ayıcık çıktı. Ayıcığı şöyle oturtuyoruz ve sürüyor. Koyalım. Bu bir de şöyle dursun. Tamamdır. Ve bu arada troller kapsülden çıkan listeyi unuttum göstermeyi, gösteriyorum. Ve bize bu çıkmıştı. Burada koyalım. Ve son sürpriz yumurtamızı Rose Toy sürpriz yumurtasını açalım. Bakalım bundan ne çıkacak.
Açalım. Ve oyuncağına bakalım. Tamamdır. Bize böyle bir böcek çıktı. Ve koyalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızı izlemek için lütfen kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenin ve paylaşın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşürüz.